I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in.
Oy.
Break out, I've got to see.
Geçemiyorum.
Spent all my life holding all of it.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynuyoruz. Ee, Ascent haritasındayız. Reyna aldım gene her zamanki gibi. Ee, hemen şöyle bir düzeyim, bir de şunların seslerini kapatalım arkadaşlar ki e, videoya Monaco olmasın, yani videoya dahil olmasınlar. Çünkü arada küfür falan ediyorlar. Yani küfürlü video istemezsin diye tahmin ediyorum. Çok konuştuk, hemen oyunumuza geçelim derken Reis geldi, Omen geldi. Kardeşim bir saniye, bir saniye. Kardeşim bir saniye. yedi. O mid dönmüş, mid dönmüş, mid dönmüş. O Omen de burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nedense bir oyun kastı. Ondan dolayı şey yapamadım. Çok değişik bir sebepten dolayı oyun kastı. Ama adamı aldık. Başarılı bir şekilde. Bir el daha eko oynayacağım. Arkadaşlar bu arada açıklama kısmında Twitch adres, Twitch adresim var. Takip etmeyi unutmayınız. Ee, elimden geldiği kadar canlı yayın açmaya çalışıyorum. Ee, buyurun gelin hep beraber sizlerle beraber oynayalım, eğlenelim, gülelim, edelim. Buyurun hepiniz gelin arkadaşlar. Beni yalnız bırakmayın. Seviliyorsunuz bu arada. Gerçekten bunu bütün canı gönülümle söylüyorum. Söylüyorum. Konuşamıyorum. Sağımda bir ses var sanırım. Hmm, A boş. Ay B boş. Bunun A olma ihtimali yüzde kaç arkadaşlar? Brimstone orada. Büyük ihtimal. Ya kendi base'i pusuyor olabilir. Jet'i aldılar. Geldim kardeşim, bir saniye. Bir saniye geldim. Çok güzel. Mid var. Mid hemen dönüyorum. Geldim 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 geldim. Oy! Eline sağlık kardeşim.
Spike ortada düştü.
O neydi be?
Şimdi çürü. Son otuz saniye.
Çok güzel bir headshot geldi. Oğlum Raze benim. Ay Jett benim. Jett'i salın. Jett'i salın. Headshot yedi o. Oğlum onun bir canı var, helal. Oy. Bu çok güzeldi işte. Bu güzeldi yani. Ay o da yiyordu be. Ben ölürüm, o yüzden dönüyorum. Adamsın. Helal. Raze orada kanka.
Gülümse çekiyorum. Oy.
O Raze de hemen dönmüş. Raze kardeşim gel buraya.
Gülümse çekiyorum. Oy.
Arda arda gelen güzel bir headshotlar sonucu ortaya bunlar çıkıyor arkadaşlar.
Bu ateş gücüne yetişemezler.
Oy, oy, o neydi be? Harbi diyorum o neydi ama. Ama o neydi be? Ama gerçekten o neydi be? Yani gerçekten
Bir düşman. Ayakta kalan son oyuncu.
çok güzel bir headshot geldi.
Spike bende.
Yeah, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. <clears throat>
Ölmeyin. Onların canını.
Eyvallah.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi gene bir vs iki mi kaldık?
Bir düşman kaldı.
Hadi bakalım. dokuz dokuz.
Yakıştı.
Ay ikiyi aldım. Hadi onu da alın be. Helal be sana. Helal lan sana. Adamsın. Çok iyi. ona dokuz ve orada çok güzel headshotlar geldi. Güzeldi yani. Güzeldi. Çok güzel. Sage kaldı. Gir al, gir al, gir al, gir al, gir al.
Spike A'da düştü. Son otuz saniye.
Helal lan sana. Adamsın lan. Çok iyisin. Çok iyi. Adamsın. Arka bakın. Oha lan bu ne?
Spike A'da düştü. Son otuz saniye.
Spike bende. Sayı.
Güzel güzel. Hadi alırsınız ya. Hadi. Ah be, ah be kardeşim. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Çok güzel maçtı. Çok güzel maçtı kardeşim. Eline emeğine sağlık. Ee, arkadaşlar bir Valorant videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, kusura bakmayın. Ee, sondan sonra açıldım. Ee, yoksa ilk başlarda biraz kötü oynadım. Kill alamadım ama e, ilk maçlarda kill az, ilk ellerde kill alsaydım durum böyle olmazdı. Ee, en iyi oynayabileceğimi oynadım. Ee, bir sonraki Va- Valorant videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.